Değerli arkadaşlar, Tevrat'ın Mesajı programına yine hoş geldiniz. Bugün Yaratılış on dokuzuncu bölümüne geliyoruz ve bu bölümde yine e, tarihin en karanlık bölümlerine e, şahit oluyoruz. Tevrat'ta aslında birçok yerde Rabbin gazabını gördük. İlk başta Adem ve Havva günah işledikleri zaman Rab onları e, Adem bahçesinden kovdu. Daha sonra e, insanlar yine alabildiğine kendilerini günaha verdikleri zaman e, Nuh'un günlerinde bir tufanla bütün dünyayı silip süpürdü. Ve şimdi Sodom ve Gomorra yine tufan gibi Kutsal Kitap'ta hep anılır. Ee, Rabbin büyük bir yargı örneği olarak e, ortaya çıkıyor. Ve hani şimdiye kadar ne gördük? on sekizinci bölümde aslında İbrahim Rab'le pazarlık yaptı. Yani Sodom ve Gomorra halkını kurtarmak için yani sonuna kadar şansını kullandı aslında İbrahim. Ve Rabbin orada yani merhametini de gördük. Rabbin sonuna kadar beklediğini, gerçekten e, elinden geldiğince sabrettiğini görüyoruz. Ama şimdi Sodom ve Gomorra'nın gerçek durumunu öğreneceğiz. on dokuzuncu bölümde e, Rabbin yanında ayrılan ve oraya orayı ziyaret etmek için giden iki meleğin hikayesini okuyoruz. O iki melek diyor, akşamleyin Sodom'a vardılar. Lut kentin kapısında oturuyordu. Onları görür görmez karşılamak için ayağa kalktı. Yere kapanarak, efendilerim dedi, kulunuzun evine buyurun. Ayaklarınızı yıkayın. Geceyi bizde geçirin. Sonra erkenden kalkıp yolunuza devam edersiniz. Yani daha önce Lut İbrahim'den yolunu ayırdı ve ovadaki zengin kentlere, yani yakınlarına yerleşmeye karar verdi. O zaman diyor ki çadırını Sodom'a yakın bir yerlerde kurdu. Yani tam içlerine girmedi ama aradan zaman geçti. Ve şimdi artık yakınlarında değil, tam böyle kentin kapısına oturmuştur. Kentin kapısında oturmak demektir. Artık o kentin yetkililerinden biri olmuştur. İhtiyarlarından biri olmuştur. Hani hatırı sayılır insanlarından biri olmuştur. Lut, Sodom gibi günahkar bir kentin artık e, tam içinde yaşıyordur ve bu iki adamı görünce hemen e, İbrahim gibi misafirperverliğini gösteriyor. Lütfen gelin bende kalın e, diye söylüyor onlara. Melekler olmaz diyor. Geceyi kent meydanında geçireceğiz. Yani ne var? Yani kentin meydanında normal e, ziyaretçiler, e, seyahatçiler e, oturabiliyor. E, yani yan, uzan, uzanıp, uzanıp uyuyabiliyorlardı ama ilginçti ki Lut üsteleniyor. Çok diretti diyor ki sonunda onunla birlikte evine gittiler. Tabii ki nedenini biraz sonra anlayacağız. Lut neden meydanda kalmalarını istemiyor?
Şimdi göreceğiz. Lut onlara yemek hazırladı. Mayasız ekmek pişirdi ve yediler. Yine e, İbrahim kadar olmasa da büyük bir misafirperverliğini gösteriyor. Onlar yatmadan önce o akşam kentin erkekleri Sodom'un her mahallesinden genç, yaşlı bütün erkekler evi sardı. Lut'a seslenerek bu gece sana gelen adamlar nerede diye sordular. Getir onları da yatalım. Vay, ne oluyoruz? Yani bakın ne diyor? Kentin erkekleri, Sodom'un her mahallesinden genç, yaşlı bütün erkekler. Yani, yani bu artık koskoca e, toplumsal bir hastalığa dönüştü. Yani bu normal bir e, cinsel ilişkiden de değildir artık. Eşcinsellikten bahsediyoruz. Yani bu iki adamla biz yatmak istiyoruz. Bir de zorla bir tecavüz söz konusu burada. Evi de sardılar, Lut'a sesleniyorlar. Kesinlikle biz o adamlarla yatacağız. Lut tabii ki halkın durumunu biliyor. Dışarı çıkıyor, arkasından kapıyı kapadı. Kardeşler diyor, lütfen bu kötülüğü yapmayın dedi. Erkek yüzü görmemiş iki kızım var. Siz, size onları getir, getireyim. Ne isterseniz yapın. Yeter ki bu adamlara dokunmayın. Bunlar misafirlerim. He, Lut ne oldu sana? Yani bir insan iki kızını böyle verir mi? Ama Lut da demek ki aralarında kala kala gerçekten etik anlamda e, bozulmuş durumda. Yani iki konuğunu kurtarmak için iki yani bakire kızını onlara vermeye razı. Ne kadar korkunç bir şey. Ne kadar korkunç bir şey. Adamlar ama daha da böyle azgınlaşıyor. Çekil önümüzden diye karşılık verdiler. Adam buraya dışarıdan geldi. Şimdi yargıçlık taslıyor. Sana daha beterini yaparız. Yani bu defa Lut'un üzerine gitmeye başlıyorlar. Sen kim oluyorsun bize ders vereceksin? Sen kim oluyorsun önümüze duracaksın? Ver o adamları. Yani gerçekten e, bu adamlarla zorla yatacaklar. Ne yapıyor? Lut'u diyor ki ite kaka kapıyı kırmaya davrandılar. Ama içerideki adamlar uzanıp Lut'u evin içine yanlarına aldılar ve kapıyı kapadılar. Kapıyı dayanan adamları büyük küçük hepsini kör ettiler. Öyle ki adamlar kapıyı bulamaz oldular. Yani bir anda artık ilahi bir güçle onları kör ediyorlar. Zaten ruhsal olarak onlar kördüler. Kendilerini, yollarını kaybetmiş insanlardır. Yani böyle cinsel bir sapkınlığa kendini kaptırmış olan insan aslında ruhsal olarak kördür. Kördür. Ve onları fiziken de burada kör ediyor. Adamlar da kapıyı araya araya bulamıyorlar. Yani halen o şeyle arıyorlar kapıyı. İçerideki iki adam Lut'a, senin burada başka kimin var diye sordular. Oğullarını, kızlarını, damatlarını, kentte sana ait kim varsa hepsini dışarı çıkar. Çünkü burayı yok edeceğiz. Yani Rab O onları o şehri kontrol etmek için, durumunu görmek için göndermiştir. Ve durumu gayet iyi gördüler. Yani bütün erkekler, genç, yaşlı hepsi diyor toplanmış ve hepsi zorla onlarla yatmak istedi. Yani korkunç bir, e, bir günah söz konusu burada. Ve ne diyor? Yok edeceğiz. Diyor ki Rab bu halkı hakkında pek çok kötü suçlama duydu. Kenti yok etmek için bizi gönderdi. Ama ne diyor? Topla. Senin burada çocukların, damatların, her kim varsa onları topla. Sizi kurtaralım da bu kenti yok edelim. Lut dışarı çıktı. Kızlarıyla evlenecek olan adamlara, yani demek ki kızlarının da orada sözlü oldukları erkekler vardı. Demin onları kalabalığa, o kargaşanın içine verecekti ama onların da erkekleri aralarındaymış. Ve diyor ki hemen buradan uzaklaşın dedi. Çünkü Rab bu kenti yok etmek üzeredir. Ne var ki damat adayları onun şaka yaptığını sandılar. Herkes alaya aldı onu. E günümüzde de çok farklı değil. Yani dünyamız gerçekten çok korkunç bir durumda. Yani burada bahsedilen eşcinsellik günah gerçekten e, günahın biraz da doruğu denilebilir. Elbette ki her tür günah bizi Rab'den uzaklaştırır ve Tanrı'nın adaletini e, yargılamasını hak eder. Ama eşcinsellik artık ileri boyutudur. Ve bugün görebiliyoruz. Yani bu had safhada, her yerde, toplumda ve e, tabii ki biz bu insanlara nasıl bakacağız? Daha önce konuştuğumuz gibi nefretle ya da işte böyle aşağılayarak değil. Hayır, sevgiyle, İbrahim'in de yaptığı gibi onları kurtarmak için, onları bu yollarından döndürmek için kucaklamamız lazım. Bu yaptıklarınızdan kurtulun dememiz gerekiyor. Yani çünkü burada bir körlük var. Ruhsal bir körlük var. Yani şunu da biliyoruz ki biz hepimiz günahkarız. Hepimiz Rabbin yargısını fazlasıyla hak etmişizdir. Ama e, günün sonucunda burada gördüğümüz gibi evet bir gün artık bu yargı, bu gazap patlayacaktır. Ve burada e, Sodom üzerinde patlamak üzere ve bu aslında büyük bir emsal, büyük bir örnek oluyor. Büyük bir örnek oluyor. Tan ağarırken melekler Lut'a karınla iki kızını al hemen buradan uzaklaş diye üstelediler. Yoksa kent cezasını bulurken sen de canından olursun. Yani Rab yine Lut'u kurtarmak için elinden geleni yapıyor. Yani Lut aralarından girdi. Onlarla kaynaştı. Yani baya bir yani kendini kaybetti. Ama yine çıkmak istemiyor. Diyor ki Lut ağır davrandı. Ama Rab ona acıdı. Adamlar Lut'la karısının da iki kızının elinden tutup onları kentin dışarı öyle sürükleye sürükleye çıkardılar. Yani gitmek istemiyorlar.
Bu sırada kent dışına çıkınca adamlardan biri Lut'a kaç, canını kurtar, arkana bakma diye uyarıyor. Bu ovanın hiçbir yerinde durma, daha kaç, yoksa ölür gidersin. <laughs> Lut yine de yalvarıyor. Ya işte gitmeyeyim, etmeyeyim. Daha gitmek istemiyor. Neden? Çünkü orada İbrahim var. Biraz yüzü kızaracak. Yani e, yanlış kararları ortaya çıkacak. Ama diyor ki ya işte burada küçük bir kent var Zoar isminde. Hani bu vadinin bir ucunda. Bir oraya yerleşsem olmaz mı? E, melekler yine hoşgörüyle diyor. Hadi git Zoar'a yetiş, yetiş çünkü biz bu kentleri, bu şehirleri yok edeceğiz. Çabuk kaç diyorlar. Ve yine de sabrediyorlar. Yine de bekliyorlar. Yani uyarı geldi. Oradaki insanlara artık haber yayıldı. Rabbin gazabı patlayacak ama kimse aldırış etmiyor. Bir tek Lut ile karısı ve iki kızı kaçabiliyor. O sırada diyor ki Lut Soar'a vardığında güneş doğmuştu. Rab Sodom ve Gomorra'nın üzerinde gökten ateşli kükürt yağdırdı. Bu kentleri, bütün ovayı, oradaki insanların hepsini ve bütün bitkileri yok etti. İnanılmaz. Yani resmen cehennem yağdı üzerlerine. Ateşle kükürt. Rab onları yargıladı. Ancak Lut'un peşi sıra gelen karısı o sırada dönüp geriye bakınca tuz kesildi. Melek onu çok sıkı sıkıya uyardı. Bakmayacaksınız. Yani bakmak demek burada özlemeyeceksiniz. Yani on, Lut, e, Lut'a ve karısına diyor ki o şehirle, orada yapılanlarla bağınızı komple keseceksiniz. Özlemeyin artık onu. Ama Lut'un karısı geri baktı ve ne oluyor? Tuz kesildi. Yani bu büyük bir ibret oldu. Ve asırlarca bu bu şekilde anılmıştır. O kadının e, tuz heykeli o ortadaydı. İbrahim aynı zamanda ilginçtir. Erkenden kalkıp önceki gün Rabbin huzurunda durduğu yere gitti, hatırlıyor musunuz? E, Rab'le bir önceki gün e, pazarlık yaptı. Kurtaramaz mısın? Orada on kişi olsa kurtarmaz mısın? Rab dedi ki tabii ki razı olurum. on kişi bulsam, ama on kişi çıkmadı. dört kişi ancak oradan çıkartıldı. Onlar da çok da razı değildiler kurtulmaya. Ama ilginçtir ki burada İbrahim Rab'le konuştuğu yere geri dönüyor. Ne, ne yapıyor? Sodom ve Gomorra ve bütün ovaya baktı. Yerden tüten bir ocak gibi duman yükseliyordu. Yani şimdi bu ilginç. Lut'un karısı baktı ve tuz kesildi. Öldü. İbrahim baktı ama ona bir şey olmadı. Aradaki fark nedir? Yani aradaki fark şu. Lut'un eşi özlemle baktı. Özlemle baktı. İbrahim ise acıyarak baktı. İbrahim ise gerçekten kendini o pisliklerden arındırmıştır. Hiç ondan bir payı yoktu ve ancak acı hissediyordu o şehirlere karşı. O yüzden ona bir şey olmadı.
Tanrı ovadaki kentleri yok ederken İbrahim'i anımsamış ve Lut'un yaşadığı kentleri yok ederken Lut'u bu felaketin dışına çıkarmıştır. Evet, İbrahim'in duasını, yakarışına yine kulak asmıştır Rab. Bu sırada çok ilginç bir başka olay gelişiyor. Yani Lut Soar'a gidiyor. Bahsettikleri o küçük kente gidiyorlar ama kalmak istemedi. Ondan sonra diyor ki iki kızıyla birlikte e, yukarıya dağlara kaçıyor ve orada bir mağaraya yerleşiyorlar. Ve mağarada çok korkunç bir başka olay gelişiyor. Bu sefer kızlar bakıyorlar ki etraflarında başka erkek yok. Bir babaları var, bir kendileri var. E, ve soylarını sürdürmek için şöyle bir plan kuruyorlar. Biz babamızı sarhoş edelim, onunla birlikte yatalım. Çocuk sahibi oluruz, bu şekilde soyumuzu sürdürürüz. Yani bu düşünce bile zaten iğrenç bir düşünce. Oldukça yanlış bir şey. Ama bu kızlar nerede doğdular, büyüdüler ki? Bunlar Sodom'un içinde yetiştiler. Ve böyle düşünmeleri ne yazık ki gayet normal. Çünkü babaları o kötülüğün yuvasında onları yetiştirdi. Ve onların ahlaklarını artık e, gerçekten özümsemişler bu kızlar. Ve babalarını gerçekten sarhoş edip ondan e, birlikte olduktan sonra hamile kaldılar. Ve bu iki kızdan iki ulus çıktı. Biri Moav, diğeri de Amon. Bunlar ilerleyen bölümlerde artık İsrail'e, Rabbin halkı olan İsrail'e düşman iki ulustur. Şimdi burada Lut'un yaptığı ya da daha doğrusu Lut'a yapılan bu şeyler kesinlikle yanlıştır. Kesinlikle yanlıştır. Ve birçok kişi bunu okurken diyor ki nasıl olabilir? E böyle bir şey bir peygamberin başına nasıl gelebilir? Şimdi burada bir altını çizmek istiyorum. Lut için Kutsal Kitabın hiçbir yerinde peygamber sözü geçmiyor. Aynı zamanda şunu hatırlayalım ki Rabbin sözü bize tarihi olduğu gibi anlatır. Yani bu doğrudur ya da yanlıştır demeden böyle oldu demek istiyor. Ve burada bizler artık görebiliyoruz. Gerçekten yapılan şey çok yanlış. Bunun da sonuçları da gerçekten çok acı. Yani ortaya iki tane düşman ulus çıktı. Yani burada yani tasvip edilen bir şey söz konusu değildir. Dolayısıyla günün sonunda yine Rabbin yargısını görüyoruz. Eğer biz bile bile günahın içerisinde yaşarsak ve günaha taviz edersek, gösterirsek günün sonucunda Rabbin gazabıyla karşı karşıya kalacağız. Ve bu sadece bizi değil, bu aynı zamanda bizden gelen soyumuzu da etkileyecek ve tümden yok edecektir. Bize verilmek istenen ders burada şu. Yani günahın bu pisliklerinden bizim kendimizi arındırmamız gerekiyor ve oldukça uzak durmamız gerekiyor. Yani e, birçok yerde okuyoruz. Diyor ki gençlik arzularından, bu dünyanın pisliğinden kaçın diyor. Rabbin doğruluğun ardından gidin. Evet, Lut'un yolundan değil, bizim İbrahim gibi Rabbin yanında durmamız gerekiyor. Ve bu dünya içinde aynı zamanda yürek taşımamız gerekiyor. Sonuna kadar Rab daha çoklarını kurtarsın diye e, yalvarıp dua etmemiz gerekiyordur.